Kardeş haberi çocuğa nasıl verilmeli? 1. Ne zaman söylemeli? Anne karnı gözle görülür hale gelene kadar beklemek en doğrusu. Çünkü çocuklar için 9 ay oldukça uzun bir zaman dilimi gibi gelir. Genellikle 5. ya da 6. ayda paylaşmak ideal olur. 2. Haberi nasıl vermeli? Haber verilirken sade ve güven verici bir dil kullanılmalı. Bugün doktora gittik, karnında bir bebek varmış. Artık senin de bir kardeşin olacak, sen abi, abla olacaksın gibi. 3. Bebeğin gelişimini anlatmak. Kardeşin karnında biraz büyüyecek. Büyüdüğünde doktor onu çıkaracak ve bizimle olacak şeklinde açıklamalar yapılabilir. Bu çocuğun hayalinde bir süreç oluşturmasını kolaylaştırır. 4. Doğum anında çocuğun rolü. Çocuğun hastaneye gelmesine gerek yok. Bir yakının yanında kalabilir. Anne dinlenip kendini iyi hissettiğinde, kardeşle tanışma için hastaneye gitmesi daha sağlıklı olur. Özellikle gece hastanede kalması uygun değildir. 5. Dönüşte küçük bir sürpriz. Dönerken büyük çocuğa artık abi, abla oldun diyerek küçük bir hediye verilebilir. Bu jest, onun da özel olduğunu hissetmesini sağlar. 6. Duyguları bastırmaya gerek yok. Bebeği sevmezmiş gibi yapma çabası doğru değildir. Çocuklar içtenliği hisseder. Samimi olmak ve sevgiyi gizlememek daha sağlıklıdır. 7. İlk aylar babadan destek. Anne çoğunlukla bebekle ilgilenirken, babanın özellikle ilk 3 ay boyunca büyük çocukla vakit geçirmesi, ilgisini eksik etmemesi çok önemlidir. 8. Misafirlerin katkısı. Gelen misafirlerden büyüğü de kutlamaları istenebilir. Ufak bir hediye ya da evdeki bir eşya bile ablalık, abilik hediyesi olarak büyük anlam taşıyabilir. 9. Bebeği saklamayın, dahil edin. Bebeği büyük çocuktan uzak tutmak yerine onunla kontrollü şekilde temas kurmasına izin verin. Kucağına oturtulabilir, onunla sohbet edebilir. Bebeğin adına konuşmalar yapılabilir ya da birlikte küçük oyunlar oynanabilir. 10. Kardeş gelişiyle okula başlangıç aynı zamana denk gelmesin. Eğer çocuğunuz kreşe başlayacaksa, bu dönemi kardeşin gelişiyle çakıştırmamak önemlidir. İki büyük değişim aynı anda yaşandığında çocukta stres yaratabilir. Gerekirse okul başlangıcı bir dönem ertelenebilir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.